Merhaba, OTOKOÇ Fiat Samsun. Ben servis danışmanınız Ahmet Kenan Bektaş. Bugün sizlere Fiorino marka aracımız hakkında bazı bilgiler vereceğim. Fiorino marka aracımız iki farklı motor seçeneğine sahip olup bir dört L P G ile fabrika çıkışlı olup bir üç Multijet dizel motor seçeneğiyle karşımıza çıkmaktadır. bir dört L P G'li araçlarımızda bakım faaliyetleri yirmi bin kilometrede bir veya yılda bir kez olmak üzere yapılmaktadır. bir üç dizel araçlarımızda ise on bin kilometrede bir veya yılda bir kez yapılmaktadır. Her iki motor seçeneğine sahip araçlarımızda garanti süresi üç yıl veya yüz elli bin kilometre, araçlarımıza ek garanti süresi sunulmaktadır. Fiorino araçlarımızda garanti kapsamı müşterilerimizin tercihlerine göre artı iki yıl veya artı elli bin kilometre olarak uzatılabilme imkanı vardır. Detaylı bilgi ve kampanyalar için Samsun OTOKOÇ Fiat servisini ziyaret edebilir, bilgi alabilirsiniz. Sizleri bekliyoruz.